Oynadınız mı bu oyunu? Nur Sena kardeşim, oynadın mı bu oyunu? Aletimi çıkardım. Yok, oynamadım abi. Öyle etkileşim kasmak için. Abi öyle etkileşim kasmak için. Ama benim sesimi sen burada niye sürekli veriyorsun? Sen burada niye sürekli veriyorsun? Hı. Yine kapattım yani. Valla bu oyun güzel bir oyun abi. Ben beğeniyorum. Biraz zor olmasına rağmen. Şimdi burada audio kısmında hafif bir müzik verelim. Sürekli tekrarlıyor. İyidir abi. Aynen. Şimdi eee, şey değil mi? Problem çözüldü. Yankı yapıyor. Bu stream'in kick dashboard'u var ya. Oraya girdiğin zaman hani izleyici sayısı, takipçi sayısı. Ponçik, çık kızım oraya. Bağırıp durma sürekli. Benim kedi dokuz kilo sandalyeye çıkmak istemiyor. Şey, çıkmak istemiyor. Çıkamıyor. <laughs> Zıplayamıyor o kadar yükseğe. Hint müziği aynen. Japon müziği. Japaniş. Yani dolayısıyla bağırınıp duruyor. Kızım kendin çıkacaksın oraya. He, yayının sesini kapat abi. Şu anda problem olmaması lazım ama bakayım. Evet, ee, yayının sesi kapatıldı. Benim kediye alerjim var. Olabilir abi. Benim babamın da kediye alerjisi var. <laughs> O yüzden biraz sıkıntı yapıyor. Yok öyle yap yani. Tamam, o zaman şimdi ufaktan oyun için devam edebiliriz. Dragon Pattern Mark.
This symbol.
Whoa! Is that a secret code?
Ben şu kediyi gideyim bir yukarı çıkarayım abi. Gel kız, gel. Gel buraya.
That looks so cool! Show me, show me!
Gel.
Oh, just hold it. This one, please. Come on. I won't talk to you anymore.
Heh. Hadi bakalım gel.
Hmm. I'm telling Auntie Han, and you won't get to go to the first jar banquet. You'll miss her big announcement.
Martial Cartçurt.
Hey, don't wander too far. I'll check inside and be right back.
İçeride ne var diyor. Çıkar çıkar çıkardım vallahi ya. Check table. Masayı kontrol ediyoruz.
Ben genelde YouTube'da yayın yapıyorum.
There's a hidden floor.
Eğer gündüzleri açacaksam Kick'te açayım dedim.
I hadn't noticed that before.
Geceleri saat zaten dokuz gibi hep YouTube'da açıyorum.
A letter to Uncle Jiang. From someone named Wei.
E, Twitch artık öldü. Twitch'te yapacak hiçbir şey yok. Yani e, hiçbir şekilde Twitch sana yardımcı olmuyor. Bütün paranı da çalıyor. Twitch öldü. Reklamdan zaten hiçbir şey yapamıyorsun. Reklam başına verdiği tutar ne kadar biliyor musunuz? bir sent. dört kuruş veriyor abi. Yani Twitch'le uğraşılmaz. En güzeli, en güzeli bir numarada YouTube, ikincisi Kick. Inspect the spirit table. Şu way another new swing shine on the unlock talent. Aha. Rider Gilded Mask. Şurada da bir Ritual Crown, Latistor, New Entry, Building Collection.
The man in black just took the jade pendant and didn't hurt me. He also left some kind of powerful mark. Could this be connected to Uncle Jiang?
E sen neler yapıyorsun Nur Senacığım?
I better not Aunt Han said she had important news to share at the first jar banquet.
Şey mi? E, nerede yaşıyorsun? Ne işle meşgulsün? Sohbet edelim oyun oynarken de.
Could it be about Uncle Jiang? Will Uncle Jiang come back for the first jar banquet?
I'm not talking to you. I'm still mad.
I'm not talking to you. I'm still mad. Hala kızgınmış. Benimle konuşmayacakmış.
What? What is here? Let's go.
Oh, we went through all that trouble to sneak out and we're going back already? Hmm. Are you trying to trick me so that you can find that warrior in black on your own?
There's no man in black. I'm strange now. You know I never lie to you.
You do too, lie. You promised you'd come with me to the general's shrine to get me a storybook from here long. Now look, no heroes and no storybook. If I knew this would happen, I would have gone on my own without cover for you and Auntie Han.
Abi ne çene var ha.
I'll be there to wait for the caravan, so you'll be the first in line to buy the new storybook, all right?
Oh, really? All right, let's go now, right now.
Bu oyundaki en büyük problemlerden bir tanesi de sürekli diyalog olması.
What's this big announcement Auntie Han is going to make?
Boundary Stone.
No idea. Maybe she'll grant me permission to learn martial arts in the Jianghu?
Bamboo Retreat.
Huh? Then you've got to bring me along.
Echo Jade X verdi. Şimdi şurada letter'larda bunu alıyor. Bunu da alıyor. We Delight dedik. B G'mize bakalım. Ritual Crow vermiş bir tane. Şurada Quick Use Develop.
The man in black? He's a great hero, isn't he?
Oscillating Jade.
Hmm.
Sezondan alınabilirmiş. Meow Meow Temple Shore Queen'den alınabilirmiş.
So many people have been showing up in Tinghe. I'm sure we'll see one.
Alt Shop Trail. Alt beş dediğimiz zaman Go to Wandering Paths for Details geç. Bu şeyi değiştirebiliyor. F Consume dediği zaman ha, R Craft penceresini açıyordu. Cook Medicine Manual Construction.
E bunlardan yapılabiliyor Construction'da. World Tavern Staff Restoring Downtown. Bunu nereye koyabileceğiz peki? Kendi evimiz olduğu zaman mı acaba bunu koyabiliyoruz? Neyse, ona da bakarız.
Why are you still standing around?
Common Appearance Guest. Burada da paralar var. How to obtain use. Sezon sezon shop'ta harcanabiliyormuş. iki yüz yirmi dokuz Jade Fish. on dört levelde açılacakmış. Bao'da, Tanglu'da ve Draw yüz elli burada harcanabiliyormuş. Fang Trade Altın Kaifeng'de açılabiliyormuş. Bunları burada harcayabiliyoruz. Onun haricinde harcayamıyoruz.
What?
Developed. Average level. Enchant. Right hand sopa diyor. Helm'e basalım. Aa, bir tane Oscillating Jade istiyor. iki yüz de bundan istiyor. Right hand weapon. Şimdi bu right hand weapon.
What are you waiting for? Let's move!
Ben bunu beğenmiyorum mesela. Bu, bu çift el yapacağım ben bunu. En güzeli Nameless. Ha bir de şu bambuları kesince bize şey veriyordu. X veriyor, timber veriyor, bambu veriyor. Vallahi dolu.
Hey, where are you going? Didn't we say we'd buy the storybook at the General's Shrine? You're back. Let's get going.
<laughs>
Ruby, go easy.
Huh?
Don't jump.
Mm, huh? Uh, I made the bridge fall down. How will you get over here? You can do that? Then I can do it too.
Sure you can, Hero and Ruby, but we need to head to the General Shrine today. Next time.
Then tomorrow, at the first jar banquet, I'll perform this as the grand finale. I'll jump up to the tippy top and let everyone see. It looks kind of strange, but pretty. It has to be a heavenly treasure. That's what all the storybooks say. Huh? You're just gonna leave the flowers alone? Wow, the birds are so pretty. Can we take one of them home with us?
Not in a rush to get your storybook now, huh?
<laughs>
What was that?
Look over there!
The added bow ear doesn't increase draw length by much.
Yoo-hoo! Mister Archer Guy! Hello?
<sighs> The grip isn't wide enough either. Still needs adjustment here.
Arrow accuracy is also yet to be determined. I'll have to test them one by one. Oh, you have. I say two birds with one arrow. Hmm, two birds with one arrow. Oh, my apologies. I didn't hurt you, did I?
So, who are you then? What are you doing shooting birds in Qinghe?
The name's Fang Zhixiong, disciple of the Inkbound Order, and I'm here in Qinghe on official business. I merely wanted to try on
Kuşa sıkınca diyor bu olacak diyor.
The Inkbound Order. Mm. Wow, that's one of those big things, isn't it? <gasps> Are you a legendary Xiangfu hero? Hey, Mister Hero, lots of swordsmen have come to Qinghe lately. Are you all after some sort of treasure or some secret martial arts book?
Well, the Inkbound Order is indeed well known. I'm merely a humble disciple, far from worthy of being called a hero. Sorry to disappoint you, young lady.
So, you're not a big hero after all. Should've known. What kind of hero would be that bad with a bow and arrow?
Fine, you were hurt. We should get going now. Just be more careful when taking. Wait, Master
Konuş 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 konuş. Bla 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 bla.
tome of sorts. Please, accept this as my apology.
Sacred Tome. Archery Tips, yani atıcılık incelikleri.
Uh, Especially chapter three, which explores how
That completely lost me. Wait, did you just say, is that a secret?
he spent years on this.
Bize atıcılık incelikleri öğretecek.
This technique is called Still Waters. Master it to achieve perfect stillness and expose your prey's weakness.
What amazing skill!
Aha. Abi bütün kuşlar gitti. Ne oldu? Hallettik mi? Talk to Fang Jinsen.
This is my first time passing on still waters. Shall we shoot at the birds and click together so I can observe its efficacy?
Ready. Hazırım ben ya. Ben hallettim onu. Ne kadar kuş varsa indirdim. Aha.
Okay, here we go.
Practice still waters.
Over there.
Timing is key. Track the bird's flight and release at the right moment.
<laughs> Dave, you're real good at this. Even Big Feng might be. See? Did we win?
Üf. Beş tane de beş.
If it wasn't for Heroine Ruby's help, we might have actually lost.
<laughs> That's true. You agree, right, Big Feng?
Seeing the two of you working together, I have indeed learned quite a bit.
Açılan herhangi bir şey var mı? Yok. Tekrar talk dedi. After sparring with you.
Actually, I heard that many unsavory characters have also come to Qinghe. Even that dreaded killer blade.
Ah, I see. All these great heroes have gathered in Qinghe to bring back down to justice.
Uh, anyway, that villain heading south can't be for nothing. Countless have fallen by his blade. Young miss, do not place your trust lightly in strangers.
Oh, don't worry. After all, he's no hero. Where are the great heroes?
Babacım bunlar konuştukça konuşuyor ya.
Right now, all we can do is be on our guard.
Right now.
Look! Beard Guang and the others! My storybook! I'm coming!
Storybook mu? I'm coming. Kafayı yemiş mi?
Be careful!
I'm gonna be first in line to buy it.
I'm gonna first line buy it.
Güzel görüntüler, efektler gerçekten güzel. Oyun zor olsa da güzel yani. Tam bir M M O R P G denemez ama A R P G bence cuk diye oturuyor. M M O esintileri de var. Ve action. Ne yaptı? Pigeon of Regret. T'ye basınca tavuk asabiliyoruz. Ta- tavuk ya. Vallahi çok enteresan. Tavuğu astık. Bakalım tavuk nerede? Göstermiyor.
Thank you for warning me about Killer Blade, Big Fung. Until next time.
If our paths cross again,
Until next time. Develop'ta bir şeyler var. Ha, Obtained Gear. Biz buna bir enchant koyalım abi. Bir daha koyalım abi. Yani
let's have another archery match.
koyabileceğimize koyalım. Şurada Appearance Wardrobe'da New. Burada bir tane de maskemiz varmış. Collection. Single item. Collect reward. Buradan bize boya verdi. Şimdi peki bu, biz bu boyayı nasıl kullanacağız abi?
Things have definitely been odd in Qinghe lately.
Bag'e gelelim.
And Aunt Han just keeps saying everything can wait until the first jar banquet.
Bak şurada boyamız var. How to obtain. Visit workshop dyeing to apply this dye to outfit. Soft wave dye. Ee, workshop'u ziyaret et diyor. Outfitlerine yani giysilerine bu boyayı workshop'ta kullanabilirsin diyor. Okey. Başka bir şey kaldı mı? Hayır, kalmadı. Bizim X P'miz ne kadar? Burada achievement'larımız var. Level ikiye geldik diye bize bunu da verdi. Burada da bir tane var. Unlock yirmi Compendium. yirmi tane rehberden bir şeyler açtığımız için bir de buradan verdi. Şu anda burada herhangi bir şey kalmadı. Expert, Art, normal. Şimdilik buradan devam edelim bakalım. Ufaktan aşağı inelim abi. Hoppa. Ee, burada yer yok. Ne oldu abi? Burada kuşlar muşlar bir şey oldu. Aha. Bunlar bizi görürse öperler mi? Yani buraya gitmemizi istiyor.
Ends of the earth, inches apart.
Burada çiçekler var abi. Bunları toplamamız lazım. Bu onları, bu çiçekleri buraya boşu boşuna koymazlar abi. Bunlar illaki bir şeyi craftlamakta işe yarayacaktır. Evet, geldik. Wayfarer. Mystic Division Jangzi. Lan adaş mı bu acaba? Verdant Wilds, Qingce. Bir de bunun birinci katı varmış herhalde, öyle mi? Hayır. Find Wayfarers near Campfires to unlock parts of the map. Buraya gidersen diyor, geri kalan parçayı da yapabilirsin diyor. Complete world activity to boost a region exploration confirm. Progress. Ee, dünya genelinde yaptığın dünya aktiviteler keşif progresini arttıracaktır diyor. Ve burada da yüzdesini gösterecektir diyor. View exploration detailed here. The higher your exploration level, the greater the reward. Okay, Qingce. Level bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki dünya aktiviteleriyle, yani Qingce bölgesinde yapmış olduğunuz dünya aktiviteleri ve görevler Qingce'nin bu ilerleyişini arttıracak ve arttırdığı zaman da bize bu şeyleri verecek. Ödülleri verecek. Tamam. Ne diyor bu? By the way, they have another item that's even more extraordinary. However, its value demands a little something extra. Interested? elli tane bundan verirsem adam bize bir şey verecek. Verelim. Ödedik. Wait.
Well heaven.
Ayı var abi. Achievement geldi bir tane. Greatest Benefactor. Y'ye basınca achievement'lara geçmiyor mu? Journal geldi. Ve bir tane de letter geldi. Ne verdi bize? Lingering Melody. Use in draw. Sound of Silence to obtain limited edition appearance. Olur. Bunu silelim. Var mı başka bir şey? Yok. Şimdi alta bası tuttuğumda ha. Medicine chest capacity.
流年易老，山河依
Kim söylüyor lan bunu? Journal records the anecdotes of every location Yanggu. Can be used as a guide to aid your exploration. Exploration. Camping. Bu Quinge'nin campingi. Jungo Legacy. Üf. Teles Echo. Abi bir Exploration'da Outpost, World Boss'lar. Bu dünya boss'larını mı şey yapıyor? Karakter, karakterler, function'lar, resource'lar. Evet, burada bayağı başarılı olacak gibi.
旧。此时风月三千若水，
Ya yok o onu şurada ben şunun üstüne çıkamıyor muyum ya?
无处人间。
İpin üstünden yürüsek yürüyemiyoruz. İpi keselim. Kesemiyoruz. Tamam, o zaman biz search for the beer nearby. Oo, burada mushroom varmış bir tane. Burada cook. A steaming mix of wild greens and mushroom. Restore dört bin beş yüz H P. üç saniyede dört bin beş yüz H P veriyormuş bu. Bunu kukarsak. Kukalım bir kere abi. Ama bunu nereye alacak? Yani önemli olan o. C configure. Ee, burada bir açık herhangi bir şey yok. Puzzle. Mediterranean Touch, Celestial Size. Bu ne yapıyor? Item'ı uzaktan kendine çekiyor. Cloud Step. Oo, burada bir tane çakıyor, geri geliyor. Meridian Touch uzaktan birini dürtüyor. Chai Tea gücüyle bu da ayıyı çevirip atıyor. Enteresan. Evet, bu ayıya dalacağız. Dalmadan önce yayını burada sonlandırayım. Bir yayının özelliklerini, görüntüsünü, sesini vesairesini filan kontrol edeyim. Ee, akabinde tekrardan yayına gireceğim arkadaşlar. Hepinizi izlediğiniz için bu kısa yirmi altı yirmi yedi dakikalık yayında beraber olduğunuz için teşekkür ederim.